Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Değerli dostlar, bugün sizlere çok fazla soru aldım. Gönderiler altına çok fazla yorum yaptığınız bir konu hakkında sizlere video paylaşmak istedim. Hıyar yaprakları, yani salatalık yaprakları neden sararır? Bu konu hakkında çok fazla şikayet duyan, bu konu hakkında çok fazla sorun yaşayan üreticimiz vardı. Ve ben de bu konu hakkında sizlere temel bilgileri anlatmaya geldim. Şimdi sizlere bu konu hakkında detaylı bilgi vermeden önce değerli üyelerimiz sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı unutmayınız. Değerli üyeler, özellikle yaz mevsiminde hava sıcaklığının bir anda artmasıyla ve toprak neminin azalmasıyla, yani yetersiz sulama dolayısıyla özellikle hıyarda yaprak sararması meydana gelmektedir. Eğer bu yaprak sararmaları yaşlı yapraklarda meydana geliyorsa arkadaşlarımız, bu azot eksikliğinden kaynaklanan bir yaprak sararmasıdır. Aynı şekilde sulama ile ilgili, drenaj ile ilgili sorun varsa, eğer ki fide dikim alanınızdaki drenaj sorunu varsa bunun dolayısıyla da salatalık yapraklarında sararmalar meydana gelebilir. Ve şu anki salatalıklarda görmüş olduğunuz gibi mantari kökenli hastalıklardan dolayısıyla fidelerinizin yapraklarında özellikle mildiyo hastalığından dolayı yaprak sararmaları meydana gelebilir değerli üyelerimiz. Ve şunu söylemek istiyorum bir de sizlere. Özellikle yetersiz ışık dolayısıyla bitkileriniz ışık göremediği zaman yapraklarında sararmalar, renk açılmaları meydana gelebiliyor. Eğer bu söylediğim hususlara dikkat ederseniz sizin fideliğinizde veyahut da üretim alanınızda hangi nokta eksik ise, sulama noktasında sorun yaşıyorsanız, hastalıklar noktasında sorun yaşıyorsanız veyahut da gübreleme konusunda sorun yaşıyorsanız bu eksikleri giderirseniz salatalık yapraklarınızdaki sararmalar ve hastalıkları gidermiş olacaksınız. Mesela örneğin bu salatalık yaprağında olan belirti bir mantarı hastalık belirtisidir. Bunun için mantarı hastalık ilacı sizler de uygularsanız hastalıklardan kurtulmuş olursunuz. Temel nedenler bunlar. Farklı nedenlerle yaprak sararmasına neden olabiliyor bazen. Benim sizlere verebileceğim temel hususlar bunlardı. Bir sonraki bilgilendirici videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.